Evet. Ben sana sıkmam bunu illa. Benim evlendiğimi yaşayacaksın sen. He. Nasıl ağlayacaksın?
Yaylada soğuk suyun başında otursam içsem bir büyük rakı. Gurbette kaldım yarımdan uzak, senede bir defa görsem bari. Gurbette kaldım yarımdan uzak, senede bir defa görsem bari. Yaz geldi gidemedim ben köye, gene kaldım bak gurbet ellerde. Yaylaya çıkamayacak mıyız? Biz şimdi nasıl ağlayacağız? Yaz geldi gidemedim ben köye, gene kaldım bak gurbet ellerde. Yaylaya çıkamayacak mıyız? Biz şimdi nasıl ağlayacağız?
Hatanı telafi edeceksin ama. Etmiyorum ulan.
Sevdum senin için ben çektim gurbetin dumanlı havasını. Hatanı telafi edeceksin, sen şimdi nasıl ağlayacaksın? Hatanı telafi edeceksin, sen şimdi nasıl ağlayacaksın? Yaz geldi gidemedim ben köye, gene kaldım bak gurbet ellerde. Yaylaya çıkamayacak mıyız? Biz şimdi nasıl ağlayacağız? Yaz geldi gidemedim ben köye, gene kaldım bak gurbet ellerde. Yaylaya çıkamayacak mıyız? Biz şimdi nasıl ağlayacağız? Yaylaya çıkamayacak mıyız? Biz şimdi nasıl ağlayacağız?
İyi geceler. Ne oldu? Sen nasıl iyi geceler diyorsun bana? Yani rahat ya.
Kes.